Abi adamlar pazarcı diyor oğlum, daha ne yapayım lan? dört savunma mı takayım ha? üç savunma işte. üç savunma E P, üç savunma. Ne yani? beş yüz on mu vereyim bir kolye? Zaten yok. Metin iki T R Ege yeni bir bölümündeyiz. Dayan Egem adlı serideyiz tabii ki de. Bu video dolu dolu geçecek inşallah. Öncelikle onu söyleyeyim. Birkaç videodur ölü gidiyoruz. Biliyorum ben de. Şimdi videomuza klasik ama bak küfür etmek yok. <laughs> altı yedi bakarak başlayacağız. Bunu yapmamız lazım. Aa, eklenmiş lan. Daha da bırakmayacaktım ha. Ne eklenmiş? Max S P. Güzel, tamam, biz bunu Sura'ya verecektik. İşini görür. Şaman'ın eşyasına da bakalım. Bu eklenememiş. Tamam. Bunu bırakabiliriz. Şimdi asıl işlere başlıyoruz. Böyle şunu verelim. Biyoloğu da verelim hemen. Biyologçum. Şöyle sana atla koşarken geçirir misin? Çok güzel. Savaşçıyı da verdim ben. O da on tane kaldı lanet. Ve Sura'mızdayız. Şu şekilde ben ayarladım. Alayım itemlerimi. Şöyle şekle bak, şekle. Üf. Çok şekil oldu Sura'mız. Şu şekilde canı on üç K. Yani şu an abonos küpe mi taksam diğerini mi bilemedim ama ateş az olduğu için abonos takayım. Zekalı küpe takmayayım diyorum. Evet, değerler bu şekilde. on beş K yakın bir şey var, canı var. Statüsü biraz yanlış verilmiş. S P'den sonra H P ile S T R'ye bölünmüş. Normalde farmlık bir çar için full S P ve S T R verilmesi lazım bana göre. otuz ateşimiz var. Zırh'ta on var. Bilezik'te on var. Kaska da on var. Gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Hasar olarak on numara olacak. kırk yedi ortalama elementli bir dolunay. otuz böcek tılsımı var. E, grifisi de var, yani poğaçası da var. Otav da alacağım buna. Keskinlik zaten. Hatıra bitik biliyorsunuz. Şu iç skill'i yaktığım zaman can inmeyecek zaten. Yansıtması yalnız on numara zırhın. Şöyle suramıza iki bin yirmi M'den iki tane de app kuponu getirdim hesabımla. Bir hafta bir hafta alacağım zaten, doksan beş ve doksan sekiz app fark var, e, toplu almaktansa. Belki bir şey olur. Hani kasamayız, mola veririz vesaire diye. Bu şekilde çıkacağım şimdi kata. İtemleri de göstereyim. bir buçuk K on kritik beş saldırı Anka var. bir buçuk K on kritik üç C P absorbe ruh kristali kolyesi. bir K on ateş beş I P absorbe cennet bilezik. Benim otuz beş S T L abonos küpem. Düz sersemli bir şahin kalkan. iki bin ip on ip absorbe on ateş on beş ok. Yin Yang zırhı yansıtması çok iyi. Ben çok beğendim. on ateşli düz kask. kırk yedi ortalama sekiz ateşli bir dolunay kılıcımız var. Şöyle üç buçuk ona da aldığım bir kuşak var. Geçen videoda almıştık. İdare edik. Kendi kuşağımı vermek istemedim. Oynayacağım çünkü ben çarda. Gerek yok. Bunu artık oraya bağımlı yapacağız. Arkadaşlar bir tane on iki won'dan şöyle yeşim alıyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun. Şöyle yeşimi pazara attım. elli won, aslında altmış won bir satışı vardı da ben çok, e, Razadör sandığı açtım. Şöyle görüyorsunuz zaten, göstermedim. sekiz dokuz won'luk açtım, onu almıştım. elli won da üstümüze alalım. Yeşimi de on üç otuz beşe attık. Hayırlı olsun. Vallahi yapacak bir şey yok ama alıyorum arada. Şu geçit bileti fiyatları korkutucu ya. Vallahi korkutucu.
Kaplan aldım yirmi eme, onu da göstermedim. Bir tane de arkadaş bir yanga kurmuştu. Biz de zaten yere atıyorduk bunları. Ne ara para yetmeye başladı bilmiyorum valla. Bir arkadaşla item için konuşuyorduk. Sinek Valesi adlı arkadaş selam söyledi. Aleyküm selam, teşekkür ederim. Arkadaşlar kırk iki won'dan şöyle itemler alıyoruz arkadaştan. Ben az çok baktım. Herhalde ancak bir kırk sekiz won falan eder. kırk sekiz elli won. Çok zor satılacak itemler değil ama art sıfır şimşek tılsımı vesaire vesaire var. Detaylıca kurarken göstereyim. Biraz daha alışveriş yapabiliriz. Aynı arkadaştan on iki won'a da bir yeşim alacağız. Camda sanırım on iki seksen civarı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. on iki doksan beşe çıkmış lan. Az önce on ikiye aldık. on iki seksene vardı. Hayırlı olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şamanımızda yirmi altı on doksan dört emlik bir satış olmuş. Üzerimize alalım. Arkadaşlar az önce aldığımız itemleri sekiz dokuz on kar var demiştim ya. Kar biraz daha fazlaymış. Şöyle şu an tüm kurduğum itemler elli dört won yapıyor. Yeşimi kurdum. E, yedi won'dan bileziği kurdum. Şimdi beş won falan da edebilir. Tam bilmiyorum. İkişer won'dan şu itemlerimi attım. E, ek olarak zümrüt küpemi yedi won'dan kurdum. Şöyle arka sayfaya on won'dan kırk ortalama element delicili zehri kurdum. on üç won'a bunu şeye saydım. Zaten on iki won şu an artı basmalıkları. Artı basmalıklardan alsınlar diye on üçe de bunu attım. Şu an bunlar elli dört won yaptı. on iki won kârdayız şu an. Böyle satılırsa. Şimdi biz sırlar yüzü alacağımız için mecburen ikisini de kullanmamız lazım. Zaten otomatik av da yedi yedi on dört gün yapıyor. Direkt on beşi alalım. Şu şekilde otomatik avın. Ha on dörtmüş lan. Neyse aldık artık. Bir tane de sırlar yüzü alalım. Gruplarımı kurdum. Şöyle göstereyim. üç çarı da buraya koydum. Hepsinin bilgeliği, tecrübe yüzüğü var. Birer tane de balık vardı. Normalde basmayacağım. Birer tane olduğu için onu da aldım. Şimdi çıkış yapayım. Oto avı ayarlayayım geleyim. Evet, oto avı da ayarladım. Şöyle kaydedip başlıyorum bakalım. Hasarımız vesaire nasıl olacak? Hasarımız düz bir buçuk K ile iki K arası. Ben hemen hesaptan X P şeylerine basayım. Yalnız çar canavar gibi kesiyor ya. Ee, C P'si bitmiyor. Şurada üç C P absorbe var o yüzden. H P absorbe zaten on beş var. Keskinlik var. Hani hiç pot harcamayacak gibi duruyor. Bakalım. Potları zaten otuzda yirmi yaptım. Dursun biraz. Arkadaşlar şöyle bir satışımız olmuş pazarımızda. Yakut satılmış on üç won'dan. Onu üzerime alıyorum. üç won'dan da bu tılsımı pazara ekliyorum. Şöyle on iki won borç olacak şekilde bir tane parlak elmas alıyorum. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Kemal Hızır gibi yetişti cidden. Valla şöyle tarihi yazalım. Borcumu alıyorum. Doğru mu kanka? Doğrudur. elli iki won biliyorsunuz yakut vermiştik. Onu item koyup geri alıyorum. Gerçekten Hızır gibi yetişti. sıfır won var. Ee, beş wonluk satış var. Başka da bir şey yok şu an. Şu arkadaşıma da borcum var on iki won. Şimdi hemen onu vereceğim. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Zırhı aldım mı? Hayda. <laughs> Arkadaşlar elli iki won aldık. Bir on altı on yedi won da gitti. Artık otuz beş won'la devam edeceğiz. <laughs> Aa gitti bak. Olsun be. otuz beş won kârdayız. Şöyle kayıt alalım. Parayı aldık Kemal'den sağ olsun. on iki won bir borcum vardı. Öncelikle bunu vereyim. Çok teşekkür ediyorum. At şunu da yere gitsin. Alsın kendisi çok istiyorsa. <laughs> Şimdi on won bir arkadaşa borcum kaldı. Hesapları on won'a almıştım biliyorsunuz. Kasıyorum. Ona vereceğim. Onun harici iki yüz won borcum var. Onun daha günü var zaten. Devam. Arkadaşlar şöyle on bir buçuk won'dan mat mitsi yeşim alıyorum. Bunları on üç otuz beşe kuruyorum ben. Çok sattım. Şu an biraz piyasa inişte. Çıkışı da olacak bunun. Çıkışını bekleyeceğiz. Biz en iyisi tekrardan gelelim seyisimize dedim. Şu atımızı yapalım. Hani bir yandan geliştirelim yani. Şu arkada çarlarımız kasılıyor zaten şu an. Nereye gönderdi bizi lan? Seyis. İyi lan bak bunu seviyorum. Ama bunu üç kere yakmıştı şerefsiz. Bakalım geçirecek mi? Seyis Bey. İşimi görür müsün ya vallahi. Hani zaten zor. İndim. Aa. Abi çok yakıyor ya. Devam edeceğiz ama bir ara dur. Şöyle altılı geçit bileti buldum yetmiş beş M'den. Alayım şöyle arkadaşa da teşekkür ederim. on iki buçuğa on üçe geliyor tanesi. Çok işimi görür. Şöyle parlak bir yeşim alacağım arkadaşlar. Helice adlı arkadaşımdan. Sağ olsun teşekkür ederim. yirmi beş won'a veriyor. Sağ olsun kendisine tekrardan teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar rica etti arkadaşım. Şöyle bir zırhı var satıyormuş. Ulaşabilirsiniz. İsmini sol tarafa yazdım. Altlı üstü görüyorsunuz. Kılıç on beş, çiftel on beş, ok on beş, altı bıçak, elli S T'li, iki bin beş C P'li, becerili artı dokuz savaşçı zırhı. Kendisine ulaşabilirsiniz istiyorsanız. Evet arkadaşlar biraz satışlarımız olmuş. Şöyle Şaman'dakini hemen size göstereyim. Şaman'da kırk üç won, yirmi bir yanklık, hoş, güzel bir satışımız olmuş. Şunu üzerimize alalım. Savaşçımızda ise yüz kırk altı won, yüz küsür emlik bir satış olmuştu. Ee, ben o küsüratı aldım. Mükemmel safirimiz yüz otuz beş won'dan zaten gitmiş. Hayırlı olsun, onu da şöyle üzerimize alalım. Arkadaşlar hesap almıştık dedim ya. E, hatta çark asıyoruz, yanında sura falan vardı. on won'dan almıştık. Ticarete de aynen şöyle bir item koy dedim. Videoyu da çekiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Borcumu ödedim. Sağ olsun. Tekrardan çok teşekkür ederim. Sağ olun. Artık tek borcumuz Volkan'a kaldı. iki yüz won. Şöyle bir küpe alıyorum. on yara on bıçak altı pençe iki won. Hiçbir şey değil. beş bıçak savunmasını kesip birebirlerde kullanabiliriz bunu. Şöyle gene savaşçılarla birebir de kullanmak için on yara dört çift el dört kılıçlı bir küpe alıyorum. Pençesi de var dört. Ama bizim diğer küpede zaten altı pençe var. üç won bu da. Bu da pek bir şey değil.
Şu zırhı görüyorum. Birkaç gündür arkadaşlar da attı. Şunun birkaç tanesi daha on beş olsa var ya, öyle bir şey eder ki. Bu bile aslında bakarsan kırk elli won çok rahat eder de Ege'de satılmıyor işte. Şu kalkanı da çekelim. Ne zamandır pazarda arkadaş düşe düşe bir hal olmuş. on yarı on bloğunu on beş won'a satmıştım. Bu on yarı altı blok, yedi zekası var. Yani bir şey değil bu da. on won'a kurulur bu. dört blok mu yedi zeka mı? Şamanlar belki tercih eder. Zaten çok yakına girmiyorlar. Düşük leveller genelde kaçarak büyü atıyorlar ya. Şöyle bir silah. <clears throat> Şöyle bir silah fişi alıyorum on iki won'dan. Çift el bıçağı on beş, kılıcı on. altı günlük. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Tam işime yarayacak bir fiş. Bir V S videosu çekmek istiyordum. Çok iyi olacak. Şöyle bir de şapka alalım. Biraz da keyif kısmına bakalım artık oyunun. Bir V S atarız. V S'ler keyifli olmaya başladı ya. Ortlu silahım yok ama. Evet, bitmez gerçekten. Adam üç buçuk K ruh atıyor. Ben de vuramıyorum ki. Helal olsun adama. Fena savaş var ha. Ulan öldü ya yüz beş. Çözmeci mözmeci var. Dandanakan gibi lan burası. Oğlum zaten silahım yok. Bir de çözüyorsun. Ayıp değil mi kardeşciğim ya? Kaçma lan. Ha, bu sefer öldü. Yok, yine kaçtı lan. <laughs> on beş şeftali çiçeği on beş T L ile kaldım. üç yüz doksan M'le başladım. Buralara tam yani çiçeklere toplam üç yüz M verdim. Dönüştüreceğim, pembe şebnem yapacağım. Şöyle şeftali çiçekleriyle başlayalım bakalım. Nasıl bir olay olacak tam bilmiyorum. Bakalım toplam iki yüz yirmi beş M'e ne alacağız? elli ile elli dönüştüreceğim ben. iki yüzlünün on dakikalığı en ucuz on beş won, yirmi won. Daha so-, dağları daha da pahalı en ucuzu. Yani ellili bir iki yüz on dakika gelse bile düz hesap üç buçuk won falan yapıyor. Biz kendimiz kullanacağız tabii ki ama şöyle ellili elli üretmeye devam edelim. Şu an tüm sim suları ve boş şişeler bitti. Bayağı da iki yüz var. Şöyle bakalım üstten. on iki, on iki, on beşlik üç. Bir tane yirmi görmek istiyoruz tabii ki de. Oo, işte bu. yirmilik on dakika hem de ellili. Şu an bu bizi kâra bile geçirdi. Başka yirmilik var mı? Çok güzel. yirmilik üç dakika da var. Bunlar bizim işimizi görür. Aslında bu bizim işimizi görür. Bunu satabilebiliriz. Bunlar da böyle muhtemelen on beşlikler çok az bir meblağ eder. Ki zaten on beşlik üç dakikalık veren fazla. Bunlar da kullanılır aslında. Diğerlerini artık atar mıyız satar mıyız bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstermem gerekirse onluk ve sekizlerin hepsini attım. on beşlik bir dakika bıraktım. Hani on beşlik diye bıraktım. on ikilik üçleri de koydum. on ikilik beş ayırdım. on ikilik on ayırdım. on beşlik iki ayırdım. on beşlik üç de ayırdım.
yirmilik üç ayırdım. Yani V S'de yirmi ile on beşi kullanırız. Farm verme atarken de boş geçmesin diye on ikileri basacağım yani. on ikiler zaten hiç para etmiyor. Eskiden çok ederdi. Şu an on beşler bile çok ucuz. yirmiyi de V S'lerde kullanacağım. Şunu da satacağım. Bu da zaten dört won'dan gidecek. Simyalara, e, denememize iki yirmi beş verdik. Hem kâra geçtik hem de bir sürü simyamız oldu. E, şebnemimiz. Arkadaşlar yirmi sekiz won'dan atmalık bir elmas, bir de şöyle takmalık bir on üç saldım. yirmi bir beceri K D P alıyorum. Bunu da on beş won'dan alacağım. yirmi bir becerili, üç yüz elli hipsi var. dokuz yarı insan yansıtmalı. Hayırlı uğurlu olsun. Bir takalım bakalım nasıl duruyor. Lan yarı insanın oğlum kılıcın yarısı ne? Ana. Oğlum kılıcın yarısında şey yok lan. Neyse güzel, sağ olsun, hayırlı olsun. Yalnız bir sorun var. Oğlum savaşçının yanında niye darbe taşı taktın lan? Vay arkadaş. Ulan bunun yanında var ya soğutma taşı taksan anlarım. Büyü hızı. Ama darbeyi anlamam. Bunu değişeceğiz. Ben silah hallettim. Şöyle bir şey yaptım bakalım. Bunu da bir test etmemiz lazım. Şöyle benim ayakkabıyı şu ayakkabıya veriyorum. Üstüne de on won alıyorum. Zaten satılmıyordu. Bu da satılmayacak. En azından on won'umuz olsun. Bu çok güzel ayakkabı. Hayırlı olsun arkadaşa. Sağ olsun, teşekkür ederim. Savlar ikisinin de kırk bir. Onda sadece bir buçuk I P yirmi S T R vardı. Yani ucuz bile verdik. Bu yeni aldığım ayakkabıda yirmi bir aldım. Evet, mavi şebnem yapmaya geldim. O arada şöyle pembe şebnem de satıldı. dört won'a kurmuştum. Biraz mavi şebnem üretelim. Kritiği üretemiyoruz kırmızıyı. Çünkü çan çiçeği otuz M. Ben bunu da elli yapacağım. ellili seviyorum. Yani en azından kullanabileceğimiz şebnem çıkma olasılığı artıyor. Şöyle elli elli yapalım. Şu an bir tanesi yüzde oldu. İki tanesi yüzde oldu. Bize yine bir iki yüzlük on dakika verirse ellili. O da üç, üç buçuk won ediyor. Pembe kadar etmese de pembe de dört won ediyor. Son iki taneyi de hızlı basalım. Bir tane arka gitti sanırım. Aynen, ona bakalım şöyle. doksanlık on dakika. Güzel. Güzel. Şöyle alttan bakalım. yetmişler geliyor. otuzlar, elliler. yüz yirmi üç. Çok güzel. Bak mesela bak kullanabileceğimiz bir tane şebnem. yüz yirmi beş. on numara. Kullanabileceğimiz bir şebnem. Buraya yaklaşık ne kadar verdim? iki buçuk üç won verdim buraya da. Başka yüz yirmi var mı? Yok. Olsun. Şöyle ben bir toparlayayım geleyim. Arkadaşlar şöyle şunu depoya atacağım. yetmiş beş. Ya da şebnem olarak kalsın diye kalanları attım. Şunu satacağım. yüz yirmilik beş dakikalık. E, çünkü yüz yirmilik, e, pardon yirmilik derecem üç dakika. E, bunu beş dakika kullanırsam Orantısız olur. Aynı anda basmak istiyorum. O yüzden yüz yirmi üç dakikaları yaptım. Haricinde on dakikalık doksanı, iki dakikalık ve bir dakikalık doksanı koydum. Hani en kötü V S'de bire birde hani ufak bir V S atacağız. Bunu ya da bunu basarım. Ya da bunu basarım. Bunu da yüksek hasarlar görmek istediğimde zaten yirmilikleri yüz yirmilikleri basacağım. Farmda da kullanırım diye yetmiş üç onu aldım yanıma. Hani her zaman basarız. yetmişlikler bedava. Sakız su parası gibi bir şey. yetmişlikler ucuz olduğu için de her zaman basabiliriz. Şunu da depoya atacağım. Şunu da bakacağım bakalım. Bir iki won falan ediyordur muhtemelen. Arkadaşlar bu bir buçuk ile iki arası ediyormuş. Aşağı yukarı. Ben bunu ikiden atarım. E zaten tüm masrafımız üç won bile değil. E, Alp güllerini paradan saymıyorum da sayarsak iki won elli beş M falan. Şunu iki won'dan satabilirsek zaten elli beş M'e bunlar yeter. Sağ ol. elli beş M'e bunlar iyi bile. Koyalım ikiden. Evet arkadaşlar, serverda dolunay bulmak bizim bayağı bir zor. Şöyle bir dolunay buldum. İndirim için yazdım arkadaşıma. otuz sekiz yaptı. Bunu alacağım. iki won'da sonra bana postadan atacak o. Şöyle kırk won'dan kırk yedi ortalama, iki derici bir de yarı insanı var. Tek sorun element ama Kemal'i hallederiz. Şunu alalım, hayırlı uğurlu olsun kendisine. Keşke artı birde biraz S T R'si yüksek gelseymiş. Belki biz bunu komple sildirir öyle basarız. Şöyle taşlarını çıkarttım. Ben bunu savaşçıyla kavrama ekleyelim. Şamanımızda şöyle otuz onluk bir satış olmuş. Üzerimize alalım. Savaşçımıza bakalım. Savaşçımızda da elli sekiz on. iki yüz yetmiş yedi emlik bir satış olmuş. Çok güzel. Şöyle üzerimize alalım. Ne gitmiş? Bir iki parça item gitmiş. Şöyle on won'dan bir tane matonist çekiyorum. Buradan yetmiş beş M bir kar var. Evet, aldığımız dolunayın para üstü de gelmiş. kırk won almıştık ya pazardan. iki won gelmiş, alalım onu da. Şu dolunayı otuz sekize aldık ve çok mut-, mutluyum, memnunum. Ben bayağı denedim de büyük kılıcı direkt pazara attım. Hiçbir işe yaramaz. Şöyle Kemal'e dolumuzu artı üç yaptıracağız. kırk yedi aldığımızı verelim kendisine. Direkt karanlıkta yaptıracağım. İşimiz bitince geri satarken hani en azından kulecileri alır. O yüzden direkt karanlığı artı üç yapacağız. İlk setresi çok kötü gelmiş. Umarım iyi gelir. Evet, rezalet bir dolu. Artı ikide sekiz dokuz tane yedi sanırım. dört S T R iki element geldi. Rezalet ya. Abi adamlar pazarcı diyor oğlum, daha ne yapayım lan? dört savunma mı takayım ha? üç savunma işte. üç savunma E P üç savunma. Ne yani? beş yüz on mu vereyim bir kolye? Zaten yok. Evet, silah artı üç olmuş. beş element sekiz S T R. Yazıklar olsun. Parlamasını da sevmiyorum zaten. Lanet olsun senin gibi silah. Böyle pazarda on won'a kurduğumuz bir zehir vardı. Arkadaş dokuz on verdi. Celinle isimli. Ona vereceğim. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. dokuz ondan.
Güle güle kullansın. Arkadaşlar şöyle bir tane suramızın yan çarını kasmaya getirdim. elli yapacağım bunu. Şöyle bir zırh aldım on yedi won'dan, size gösteremedim. seksen S T R, on I P hasarı ve bir buçuk K H P'si var. Ve ben normalde yansıtma sevmem ama bu yılan zırhını çok sevdim. Çok güzel durdu böyle. Diri durdu çarda. Toparladı böyle bir. Sıkı durdu. Hoşuma gitti. Aynı zamanda da şu peti kasacağım. V S atacağız biliyorsunuz. Kendimi de muhtemelen kasarım. Veya elli beşte kalırım. Peti kasarım önce. Biraz canımız gelsin buradan. Can önemli. Şöyle depodan gelen de dört yüz seksen üç bonus var. Umarım kısa sürede hallederiz. Büyük odalar falan da dolu. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi çarımızı ellinci seviyeye ulaştırdık an itibariyle. Çok zorlandım ya. Ya yaklaşık, e, kırk beş dakika falan sürdü. Odanın arasına koydum. Gezerek kasamıyorum. on dokuz ateş var. Tek bilezikte dokuz var. Yarı V S'lik, yarı garip itemler var zaten üstümde. Kurtulduk sonunda be. Evet arkadaşlar, mükemmel falan basmıştık ortak. Onu sattı zaten Volkan. Ee, birkaç tane de item verdim ticarete koysun diye. doksan iki won borcum kaldı ona. Kendi dolunayımı ve kostümlerimi verdim. Şimdi borcumu ödeyeceğim. Aa, yalnız üstümde doksan won varmış. <laughs> iki bana estit, iki won da ben çevirir veririm kendisine. Şöyle veriyorum. Hayırlı olsun, borç kapandı diyeyim. Ben iki won'u da vereceğim kendisine. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.